Söyle.
Abim, ortağım, kardeşim Şevket Bey ve eşi Remziye Hanım bu görevi bana verdikleri için onlara çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok önemli bir şey bu.
Bana bağır bağır.
Biraz yüksek sesle.
Ben bağır.
Bağırmazsan olmaz diyor.
Öncelikle
Yok oradan dur. Öyle.
öncelikle misafirperverliğiniz, göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı sizlere teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz bir daha. Allah razı olsun.
Kızımızı ve değerli ailesi sizleri tanıdığımız için onur ve mutluluk duyuyoruz. Malum ziyaretimizin sebebi evlatlarımız birbirlerini tanımışlar. Bir yuva kurmaya karar vermişler. Biz büyüklere de bu kurmuş oldukları, istedikleri bu yuvada ön ayak olmak, onların istediği şekilde Allah'ın izniyle yuvalarını kurmak için ilk adımı atmak. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Hilal'i, oğlumuz Nurullah'ı istiyoruz.
Duydun mu baba? Hilal'i Allah'ın emri peygamberin kavliyle Nurullah'ı istiyorlar.
Ben de biliyorum.
Maşallah. Maşallah.
İnşallah olur.
Amin.
Hayırlı olsun.
Amin inşallah.
İnşallah olur.
Amin.